Sizlere Aksaray'dan sesleniyoruz. Her kurban lösemili çocuklara can.
Merhaba, ben LÖSEV Lösemili Çocuklar Vakfı'ndan Gamze Sırkamış, Halkla İlişkiler Biriminde çalışıyorum. Ee, Aksaray'da bulunmamızın amacı, Aksaray'da yaşayan, burada ikamet eden hastalarımız ve ailelerimiz, onları hem ziyaret etmek hem de onlara yardımlarımızı ulaştırmak amacıyla burada bulunuyoruz. Ayrıca buradaki gönüllülük faaliyetlerini yürütebilmek amacıyla da Aksaray'ı ziyaret etmek istedik. Buna ek olarak farkındalık yürütmek amacıyla da burada çalışmalarımızı gerçekleştiriyoruz ve kurban dönemi de yaklaşırken hem bağışçılarımıza hem de gönüllülerimize ulaşabilmek amacıyla çalışmalarımızı burada yürütmek istedik. Şöyle söylemek isterim, her kurban lösemili çocuklara can diyerek çıktığımız bu yolda sizlerin bağışlarını kurban olarak, et olarak, protein olarak hastalarımız ve çocuklarımızın ailelerine ulaştırıyoruz. Bu anlamda bize desteklerinizi sunduğunuz için her birinize yürekten sevgilerimizi ve teşekkürlerimizi sunuyoruz.